Bir iki saattir yol geliyorum. Buralarda mantar arıyorum. Ama herhalde kaderin cilvesi olması gerek ki şurada ilginç bir olaya rastladım. Şimdi size göstereceğim. Görüyorsunuz. Şurada yuvarlanıp karın üstünde mahsur kalan bir kaplumbağaya rastladım. Galiba sırf bu kaplumbağaya yardım olsun diye Allahu Teala beni buraya gönderdi. Kaç zamandır, kaç gündür burada olduğunu bilmiyorum. Ama birkaç gündür burada olduğu kesin gözüküyor. Şu anda Allah rızası için ona yardım ediyorum ve onu kurtarıyorum ve onu kaldırıp doğasına geri bırakıyorum. Allah hayrımı kabul etsin inşallah. Uzun süredir yol yürüdüm. Demek ki kaderde bu hayvanı kurtarmak da varmış. Hadi yolun açık olsun. Allah kazalardan, belalardan muhafaza etsin inşallah. Allah bir daha zor duruma bırakmasın. Hadi güle güle. Hadi. Bu güzel doğa seni bekliyor.